Sevgili izleyiciler, geçen sezon Bursaspor'dan kiralık olarak Denizlispor'a gelen ve sezon içinde gösterdiği performansla taraftarların sevgilisi haline gelen İsmail Haktan Odabaşı Bursaspor ile tamamen bağlarını kopardı.
İsmail Haktan'dan mesaj var. Geçen sezon Bursaspor'dan kiralanan, oynadığı futbol ve attığı kritik gollerle taraftarların sevgilisi haline gelen İsmail Haktan Odabaşı dün sosyal paylaşım sitesindeki kişisel hesabından yayınladığı mesajla adeta Denizlispor'a mesaj gönderdi. İsmail Haktan yayınladığı mesajda bugün yedi senedir emek verdiğim Bursaspor Kulübü'nden ayrıldım. Bursaspor camiasına ve büyük taraftarına hakkımı helal ediyorum. Sizler de helal edin. Teşekkürler Bursaspor mesajını yayınladı. Kiralık olarak Denizlispor'da forma giyen, sezon sonunda ise Bursaspor'a dönen İsmail Haktan Odabaşı'nın Denizlispor'a transfer edilip edilmeyeceği taraftarlar tarafından merakla bekleniyor. Sezon içinde oynadığı futbolla kalitesini ispatlayan başarılı futbolcunun da gönlünün Denizlispor'dan yana olduğu bilinirken, yeşil siyahlı kurmayların İsmail Haktan'ı yeşil siyahlı renklere bağlaması bekleniyor.